Ahmet Sözen elli dokuz yaşında, prostat ve tansiyon rahatsızlığı vardı. Bitkilerden bir süre kullandıktan sonra sağlığında olumlu gelişmeler görüldü. Ahmet Bey'in eşi Havva Semra Sözen de bitkilerle sağlığına kavuşanlardan.
Ben de ikisi, benim kendi rahatsızlığım prostatla e, tansiyondu. Bir de kılcal damarlarımda bir rahatsızlığım vardı. Küçük abdestimde çok zorlanıyordum. Aşağı yukarı on yedi on sekizleri buluyordu. Uçuyorum. <laughs> Yola yürürken çok rahat yürüyorum. Ağaca çıkıp e, kiraz toplayabiliyorum. Tut yiyebiliyorum, ağaç, tut ağacımız var. Ondan rahat çıkabiliyorum. Eskiden çıkamıyordum. Tansiyon ya izin vermiyordu bu, bu türlü şeylerimize, hareketlerimize ama şimdi çok rahatım Allah'a çok şükür. Yanmalar oluyordu. İşte abdest, küçük abdestte çok zorlanmalar oluyordu. Şu anda çok rahatım. on yedi on sekiz yaşında delikanlı gibi rahat. Her türlü rahatsızlık var. E, kolesterolü var. Tansiyonu var. Şeker hastalığı var. Tansiyon olayını bitirdi çok şükür Allah'a. Şekeri düştü. Şeker sıfırlanma üzere. Çok rahatım dedi. O da bana ayrı bir mutluluk veriyor. Kolesterol vardı. O da temizlendi çok şükür Allah'a.